Yumurta, yoğurt, un, bolca çörek otu, lor, kırmızı biber, yeşil biber, Ve mayayla güzel bir hamur elde ediyoruz. Sabah kahvaltısı için ister bol yağda kızartalım, istersek de ızgarada harika bir lezzet oluyor. Ben mayayı aktif etmek için şeker yerine karadut şurubu kullandım. Az bir şey. Bu karadut şurubunu tüketmesi biraz zor. Öksürük ilacı gibi. Zaten öksürüğe çok faydalı. İlaç niyetine içiyoruz ama bir mesela vişne reçeli gibi tüketilmiyor. Ağır ve yoğun. Böyle olabildiğince mutfakta kullanmaya çalışıyorum. Çok güzel oldu. Yerken çörek otunun kokusu, sebzelerin tadı, yeşil biberin ve kırmızı tadı, e, biberin ve o yumuşak hamur inanılmaz bir kahvaltı keyfine dönüştü. Ve tohumlar. Burada mor çiçek var. Mor delfinium da deniyor. Delfinium denmesinin sebebi de e, çiçek taslağının Yunus balığının kafasına benzemesi. Bazıları süvari mahmuzu da diyorlar. Harika bir çiçek. Yüksek boylu oluyor. E, fi bitkilerini hatırlatıyor bana. Burada su kabağı var. Böyle küçük şişeleri e, tohum saklamada kullanıyorum. İçine kağıt bırakmışım hangi ayda ekilir. Böylelikle zamanında ekim yapıyorum. Ama bu sene ekmeyeceğim. Çünkü köpeklerimin sayısı çoğaldı ve bahçeyi onlar kullanıyorlar. Burada tarih atmışım. Eylül gibi demişim. Bunun da ekimi geç kaldı. Ama Mart, Nisan gibi dış ortamı direkt e, ekim yapabiliriz. Bu da e, çörek otu çiçeği. Şimdi şifalı çörek otu bitkisi var. Bir de onun çiçeği var. Bunun tohumları tüketilmiyor. Sadece görsel olarak çiçeği çok güzel. Böyle değerlendiriliyor. Burada keten bitkisi var. Ekim, Kasım, Nisan, Mayıs e, aylarında ekilebilir diye not almışım. bir santimetre derinliğe ekiliyormuş.
Güzel bir pişi yaptım fırında, sebzeli, bol peynirli. Fırında tarçınlı, üzümlü, portakal kabuklu kurabiyeler pişiyor. Ancak kedilerimin maması bitti. Böyle hüzünlü hüzünlü bekliyorlar. Aslında mahallede birçok e, ev besliyor onları. Ama işte burada mama yedikleri için, beslendikleri için burada bekliyorlar. Sabahleyin biraz lor verdim. Sonrasında biraz iç yağıyla, hayvan iç yağı e, ve yumurta verdim. İçine ekmek doğradım. Ama onları kesmiyor. Bir tane hamile kedi var. Bir tane çok zayıf bir kedi var. Onlar için üzülüyorum. Şu obur zaten her türlü karnını doyuruyor. Her şeyi avlıyor. Ama bu hamile kedinin karnının doyması lazım. Onun için e, çorbalık tavuk istedim. Biraz tavuk haşlayacağım. Yine e, şehriye atacağım içine. Ki aç kalmasın zavallı. Benim konteste geldi. Gel bakalım. Ha, sen niye giriyorsun şimdi? Bak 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 bak. Ha? Seni yaramaz seni. Hı, gel bakalım. Hı. Senin sahibin nerede? Önce bir tasma taktılar. Sonra çıkardılar attılar. Neden acaba? Erkek olduğunu anlayınca mı attılar acaba? Hayır. Kızlarıma bir şey yaparsan atarım dışarı. Böyle tutarım atarım. Duydun mu? Onlar benim bir tanelerim.